Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video hoş geldiniz. Son iki videodur kazanıyoruz. İnşallah bu serimiz devam eder. Sıradaki bela aramaya başladık. 1457 Amerika'dan hemen E4'ümüzle başlayalım bakalım. E, buna bakalım. Fransız oynuyor. Merkeze al. Buraya gel abi. Tamam mı? Filimizi çıkalım. Rokumuza gelelim. Tamam. Fili böyle at. Oynarsa böyle oynayacağız. Oynamadı. Oynamadı. Böyle gelsek. Böyle gelsek oluyor mu? Olmuyor. Biz bir böyle yapalım. Buraya mı sarkacak? Hmm. Hmm. Şöyle şöyle. Şöyle gel. Böyle gel. Bunu sürebiliyoruz mu? Sür sür. Bunu sür. Bunu sür. Bunu sür. Bunu böyle gel. Aa, bu ne ya? Tüh. Bak bunu görmedim ha. Bunu görmedim. Böyle gel. Böyle gel. Tamam. Biraz hızlı oynadık. Biraz kötü oynadık gibi. <clears throat> Şimdi bunu geri çekersem, tamam mı? Bir daha sürebilir. Bunu geri çekersem buradan vurur vurur atı böyle mi alır? Alır mı? Alabilir. Niye almasın? Alabilir. Tam böyle böyle. Şimdi böyle gelelim. Atımın numarası var mı? Atımın numarası var mı? Yok yok. Tamam, bunu alabiliyoruz ya. Dur bakayım. Şöyle. Atı buraya çıkartırsa vururum. Tamam böyle. Bu. İstiyorum. Tamam, kestim kestim. Belki bunu sürerim. Onu sürdürmüyor.
Ama sürdürmedi. Şöyle atı isteyelim. Bu piyonu alamaz. Bak alamadı, gördün mü? Bunu vur abi. Bunu vur. Şimdi böyle gel. Sen bunu nasıl tutacaksın? Buraya mı geleceksin? Bence gelirsin sen buraya. Yok, gelmedi. Şunu al. O da bunu mu alıyor? Yok, almadı lan. Böyle sür. Tamam, böyle gel. <clears throat> Atla mı geliyoruz? Atlı gelmeyelim ya. Böyle böyle. Tamam. Şimdi böyle. Şimdi böyle. Böyle. Şimdi bunu süreceğim. Tamam böyle. Böyle. Tamam böyle. Sonrasında böyle. Biz piyon olarak önde gibiyiz. Ah! Bu kaçtı. Bu kaçtı. Bu kaçtı. Bu kaçtı. Tüh. Bunu da verdik. Ferdi verdi. Ferdi veriyor. Allah kahretsin be. Tüh. Tamam, biz de alalım abi. Biz de aldık. Tamam. Böyle geldim. Şöyle tuttum. Ha. Abi.
Tamam. İşte bu, işte bu, işte bu. Şurada saçma sapan niye biz piyon verdik ya? Orayı tutamıyor muyduk biz? Bence tutardık. Biz orada iyiydik çünkü. Tamam, tamam, tamam. Bu hatalı mı? Burada ne var bakayım. Oğlum bu ne ya böyle? Şurada acaba at değil de fille alsak daha mı iyiydi diye baktım da. En iyisi atla almakmış. Fille alınca ne var abi? Fille alınca siyahlar 0-5. Tamam, bu da fille alacak. Fille almıyor diyor. Oraya fille almak istemiyorsun diyor. Orada ne var? Burada atla mı geliyor acaba? Fil F5. Ha, fille kaleyi istiyorsun. Hmm. Kale gittiği zaman da geliyor, bu geliyor. Oo. Tamam, biz kaleyi nereye oynayacağız? Sonra vezir mi giriyor aşağıya? H6. Tamam, fili çek. Fil H4. Atla buraya oturuyor. Hmm. Atı vuracağız abi. Fili buraya çek diyor. Fili buraya çek. Ki bunu verme diyor. <clears throat> Çok karışık bir yere gidiyor. Neyse, biz atla aldık. Onu da aldık. Sonra ben böyle geldim. Ver bunu. Bu da hataymış ha. Böyle gelmem gerekiyormuş. Böyle gelmem gerekiyormuş. Tamam. Buradan çektim.
Burası berabere diyor. Bak bu hamleyi gördün mü? Bak bu hamle güzel. Bu hamleyi kötü demiyor. En iyi hamle Atukov diyor. Ama bak benim bu hamlem de kötü değil. <clears throat> Bak bakayım. Tamam, bundan sonra hamleleri göster diyeyim. Bak orayı vermiyor. Buraya almıyor. Buraya bırakıyorsun, buraya almıyor. Buraya alırsa gördün mü? Mat. Arkadan mat oluyor. Bunu hesapladım. Adam burada güzel oynadı. Hangisi lan benim? Ha, buna vurmak en iyisiymiş. Kale istiyor. Bunu aldım. Senin bunu alman lazım. Aynen. Bak kaçırdın. Atı istedim. At buraya gitti. Bak iyiyiz biz burada, gördün mü? Şurada saçmaladık. Burada saçmaladık. Tık tık. Bak berabere geldi. Bu da yanlış hamle. Bu da yanlış hamle. Bak bunu alabilirdi, gördün mü? Almadı. Adam onu almak istiyor. Bak bu da yanlış. Buradan da biz topladık. Hamleleri göster. Gördün mü? Tertemiz. <clears throat> Tamam be kardeşim. Teşekkür ettik. Arkadaşlar çok güzel bir oyundu. Ben çok keyif aldım. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. 1465'e kadar yükseldik gibi oldu. İnşallah bir sonraki videolarda 1500'lere de ulaşırız. Videoyu izlediğiniz için tekrardan teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler dilerim.